Günaydın. Sabah saat şu an yedi. Bisikletle işe gidiyorum bugün. Aslında bu hafta üç gün <laughs> bisikletle gittim, iki gün servisle gittim. Bugün haftanın son günü cuma. Güzel olacak. Yani bisikletle gitmek çok güzel, keyifli yani. Sadece sıkıntı olan üstünü değiştirmek vesaire o durumlar. Ama ben duruyorum. Köprünün altında duruyorum zaten, görürsünüz siz de. Göstereceğim orayı da. Durduktan sonra da tişörtü var yanımda yedek. Tişörtümü giyiyorum. Sonra devam ediyorum yola. Yola devam. Şimdi bisiklet yolundan çıktım Atakum'dan. Buradan dönüş, yani gidişte bisiklet yolunu kullanmak hiç istemiyorum. Yani normalde hiç bisiklet yolunu kullanmak istemiyorum. Çünkü bisikletin en çok zarar gördüğü, senin en çok kaza riskini atlattığın yer bisiklet yolu Samsun'da. Ya bütün Türkiye'de böyledir bu. Bir de şunu göstereceğim. Bisiklet yolu çok tehlikeli. Çukurlar, sonra kesilen direkler, direklerin vidaları kalmış yerlerde hep. Dün bir tanesine takılıyordum az daha. Zaten lastiklerim zor, zor getiriyor kendini. Son dönemlerini yaşıyorlar. Devam ediyorum. Bakın akşam burada konser vardı. Şuraya bakın. Şuraya bakın.
Yine mi başladık?
Şimdi Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Araçlar geçiyor yanımdan bir sürü. Yani geçerken hiç zannetmiyorum yani. Geçtikten sonra bile aynalarına baktıklarını.
Mesaim dokuzda başlıyor benim. Saat sekize on geçiyor. Biraz duracağım şurada. Üstümü değiştireceğim köprünün altında. Orada bir köprü var. Şirkette böyle bir imkan olmadığı için, yani soyunma odası vesaire imkanı olmadığı için ne yazık ki böyle boş bir tuvalet bulduğumuzda ya da köprü altında değiştiriyorum. Akşam çıkışım yedi on beş. yedi on beşte de geri dönüşte de video çekeceğim. Geri dönüşte güneşin batışını izleyerek gitmek çok güzel oluyor. Şimdi de güzel ama geri dönüşte daha güzel olacaktır. Böyle bir yoldan geçiyorum. Burada mecburen elime almak zorundayım bisikleti. Kullanmam yani. Yol bisikleti kullanmak çok güzelmiş. Yani bunu ilk defa, önceden de çok kullanmıştım yol bisikleti ama iyi bir bisiklet bir tık üstüne alınca daha iyi anlıyorsun. Şimdi yol bisikleti yani her gün gidebilsem şirkete her gün giderim yani bisikletle. Çok keyifli çünkü. Burada yeni tişörtümü çıkardım. Eski tişörtü buraya attım giydiğimi. Buradan da dönüp şirkete geçeceğim. Buraya da yeni bisiklet yolu yapmışlar. Ama daha açılmadı tabii ki. Akşam görüşürüz. on bir saat çalışacağım şimdi.
Mesai bitti. Saat tam yedi çeyrek. Çok da güneş yok yolda. Şansımıza. Gene manzarası güzel ama. Birkaç kilit nokta var size göstereceğim demiştim sabah. Onları göstereceğim ha. Öyle bir akşam daha gidiyor. Bugün ölmeden eve gidebilirsem çok mutlu olacağım. Devam ediyorum. Wow. Merhabalar. Ne lanet üniversitesinin bizden. Ya.
Rotam tam bu şekilde. Oldukça güzel, keyifli. Sadece yokuşu falan yok. Ama o da idare ediyor. Çok tehlikeli. İnsanlar gerçekten, bazı insanlar gerçekten ölmeli yani ya. Yani bazı insanların araba kullanmaması gerek. O yüzden bugünlük de böyle oldu. Yarın hafta sonu bakalım nerelere çıkacağız. Görüşmek üzere.